Yani bu akşam hiçbir şey beklediğim gibi değildi benim. Oyun olarak da çok kötü, motivasyon olarak çok kötü, hazırlık çok kötü, tribünler çok kötü. Takım olarak da tek tek oyuncu bazında da kötü. Yani gerçek bir felaket bu. Yani Avcı çıktı, uzun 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 konuştu, kendince terimler uyduruyor.
Evet.
Rakibimizin işte dedi çok önemli konu başlıkları var dedi. Dedim tamam, konu başlığı diye bir şey daha uydurdu bu. Kesin bugün dedim hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok oyun adına. Bu terminoloji uyduruyor, jargon uyduruyor yani. Yine lafın kuyruğuna süs veriyor bu dedim. Kesin yenileceğiz.
Bjelica ile aldığımız kötü sonuçların ardından Abdullah Avcı'nın gelişi, takımı özellikle defansif anlamda az gol yiyen, az pozisyon veren hale yeniden getirişiyle beraber bir pozitif hava oluşmuştu. Ama bugün her ne kadar ligin 3. sırasında olursak olalım, ben Abdullah Avcı'nın oynattığı oyun, oyuncularla olan ilişkisi, taraftarlara verdiği futbol mesajı, takım içerisinde yaşanılan transfer karmaşası, hepsini birleştirdiğimizde ben artık bu pozitif havanın ortadan kaybolduğunu görüyorum. Kulübün kötü idare edildiği, teknik olarak hatalar yaptığımız, transferleri kötü yaptığımız, kötü futbol oynadığımız dönemlerde hakemi konuşmak çözümden bizi uzaklaştırır, çözümü geciktirir. Somut yani neleri eleştirdiğimizi açık açık söylüyorum. Yani oyuncu gelişimi konusunda eleştiriyorum, oyun gelişimi konusunda eleştiriyorum, taktiksel olarak yeterince iyi çalışmadığımız konusunda eleştiriyorum, transfer harcamaları konusunda eleştiriyorum, bu takımın şu an geldiği halin sorumluluğunu almaması konusunda eleştiriyorum. Maçtan sonra yaptığı açıklamalarda asıl sorunlara değil de maçtaki bazı detayları ön plana atarak sorunun merkezinden bizi uzaklaştırmasını eleştiriyorum. Eleştiriyoruz, eleştiriyoruz.
Yani Abdullah Avcı gitse kendini kurtarır, hiç önemli değil. Abdullah Avcı hiçbir şey yapmasa ki bence bundan sonra üst düzey teknik direktörlük yapamaz. Sonra bitti çünkü dönemi bitti. Çözüm bulamıyor. Aklındakiler yanlış. Şu an kafasındaki her şey yanlış. Sadece laf üretiyor. Lafın kuyruğuna süs veriyor sadece. Ertuğrul Doğan başkanımla şöyle, Ertuğrul Doğan başkanımla böyle. Ya kardeşim bu kadar patolojik ilişki olur mu?
Hani şu anda Trabzonspor hoca değişikliğine mi gitmeli? Hayır, hoca değişikliği çözüm değil diyoruz. Yönetimin yaptığı işleri beğenmesek bile şu anda Trabzonspor kongreye mi gitmeli? Ertuğrul Doğan'dan başkanlığı alıp bu işi daha iyi yapabileceğini düşündüğümüz başka biri var da ona mı başkanlığı teslim etmeliyiz? Hayır, öyle bir durum da yok. Dolayısıyla tepkimizi neye verebiliyoruz? Ancak sahadaki aksiyonlara verebiliyoruz. İyi niyetle daha iyi bu işler nasıl olabilir diye düşünürken tepki veriyoruz. Abdullah Avcı'nın yaptığı bir oyuncu değişikliği ya da oynattığı oyunu beğenmeyerek veriyoruz. Yanımızdaki Abdullah Avcı'yı çok seviyor, verdiğimiz tepkiye tepki gösteriyor. Onunla münakaşa ediyoruz falan, böyle bir saçmalığa döndü iş. Şimdi bakın, şampiyon olduğumuz yılda oluşturduğumuz kadro hemen o yılda oluşturulmadı.
Birkaç yıl boyunca düzgün, doğru yapılan işlerle birlikte o kadro oluşturuldu. Trabzonspor her sezon başka bir problemini çözerek ilerledi. Pozitif atmosfer vardı. Taraftarlarıyla, başkanıyla, yönetimiyle birlikte, bütün oyuncularla birlikte pozitif bir atmosfer vardı. Bugün bunların hiçbirinden bahsedemiyoruz. Ve şimdi 3. sezonumuza gireceğiz şampiyonluktan sonra. Yeniden üst üste taşları dizmemiz gerekiyordu, değil mi? Yanlış olan yerleri yavaş yavaş düzeltmemiz gerekiyordu. Düzeltebildik mi? Hayır. Transfer yaptıkça daha kötü oluyor. Abdullah Avcı bu işi nasıl düzeltebilir? Ben Abdullah Avcı'nın bu işi taktiksel olarak çözebileceğini düşünüyorum. İki stoper kaleciyle birlikte topu döndürürken 6 numara, 8 numara ve 10 numaranın orada bu top dönerken yapması gereken işler var. Hareketli olmak zorundalar. Peşlerinden onları savunan oyuncuyu getirerek bir boş alan yaratmak zorundalar. O boş alana 6 ya da 8'den herhangi birinin koşu yapması ve stoperin orayı görmesi, o topu ona aktarması gerekiyor.
Hiç mi yapılmaz Aydın? Hiçbir orta saha oyuncumuz yapmıyor. Benim aklım almıyor. Ya içinizden gelmiyor mu oynamak?
Bunun sebebi Trabzonspor Teknik Direktörü'nün bu işi nasıl yapılması gerektiğini oyunculara öğretememesi olduğunu düşünüyorum. Ben çok net söylüyorum.
Futbolun iyi oyuncularla oynandığı zaten hepimizin söylediği şey. Ben de buna inanıyorum. Burada konu şu. İyi oyuncu ismi bilinen ya da pahalı oyuncu değil. Önemli olan takım içinde, kulüp içinde, kurum içinde bir ambiyans oluşturup, bir pozitif hava oluşturup hem pahalı olmadan da düşük maliyetli iyi oyuncu almak hem de aldığın oyuncuyu geliştirmek, ondan fayda sağlamak.
Sorunların üstünü bir şekilde örterek, başka bir hikaye anlatarak, bir detay üzerinden anlatarak konuyu işi hallediyor Abdullah Avcı. Ligin en yüksek kadro değerine sahip 3. takımı ki oyuncuların %80'ini transfer eden hoca bir tane iyi futbol seyrettirdi bize sezon boyunca. Bir maçtan sonra bireysel hata, bir maçtan sonra başka bir şey anlatıp durdu ve biz her seferinde alkışladık. Evet doğru diyor dedik. Çünkü evet doğru diyor. Mesela bugün bireysel hata vardı. Evet. Doğru diyor. Trabzonspor'un gerçekçi oyunu dediği oyun iki stoperle kalecinin arasında döndürdüğü top. Değil mi? Bunun dışında gerçekçi oyunla ilgili aklınızda kalan bir şey söyleyin bana.
Onu oynasaydı tamam. Madem geçerli oyunumuz buydu. Bu kadar önemli, bütün Türkiye'nin gözünün bizde olduğu, ligin zirvesini ilgilendiren, bizim için derbi niteliğinde olan bir maçta sen niye gerçek oyunumuzu oynatmadın da kafandan bir şey uydurdun o zaman bugün?
Abdülkadir Ömür'ü kazanma konusunda bugüne kadar yaptığı işlerle Abdülkadir Avcı haline getirerek Abdülkadir'i doğru bir strateji izlediğini söyleyebilir miyiz? Bir kulüpte bir oyuncu imtiyazlı hale geldiği zaman zaten takım arkadaşları, kulüp personeli, hatta teknik ekiptekiler tarafından bile böyle sevilmeyen, istenmeyen hale gelir. Ve Abdülkadir, bakın taraftarlar bile artık bu noktaya geldi Abdülkadir'in.
Abdülkadir Ömür'e bu kadar destek olması, sahip çıkması sadece ona oyunculuğa inanmasıyla alakalı bir şey değil. Onun çevresindeki halo, onun arkasındaki destek nedeniyle Abdülkadir Ömür'e Avcı bu kadar sahip çıktı.